Salâtı Azîmiyye. Bunu geçen hafta okuduk. Ee, Resulullah Efendimizle uyanık haldeyken görüşmek mümkün olsun için. İnşallah vefat etmeden nasip olur. Bu salat-ı azimiyeyi çok okuyanların birçoğuna bu makam hasıl olmuştur. Ölmeden Resulullah'la uyanık görüşmüşlerdir. Birçoğuna. Bize niye olmasın? Salat-ı azimiye. Bu çok büyük. Ahmed İbn İdris Hazretleri'nin talebelerinden biri Mekke-i Mükerreme'de vefat etti. Cennetül Me'ala kabristanına defnettiler. Defin esnasında keşif sahibi bir talebene gördü. Ezra Aleyhisselam cennetten yaygı getirdi, kandiller getirdi, kabri göz alabildiğine genişletti. O talebe bu hale gıpta etti. Keşke öldüğümde benim için de Rabbim böyle bir ikramda bulunsa dedi. Ezra Aleyhisselam dedi ki, sizden her biriniz Allah'ın sevgili kulu, hocanız Ahmed bin İdris Hazretlerinin devamlı okuduğu Salat-ı Azimiye'nin bereketiyle mezarınızda böyle ikramlara kavuşacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bi nuri vecihillahil azim ellezî mele'e erkâne arşillahil azim fekâmet bihi avalimullahil azim en tusalli ala mevlana Muhammedin zil kadril azim ve ala ali nebiyyillahil azim bi kaderi bi kadri azameti zatillahil azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim salaten daimeten bi devamillahil azim tazimen li hakkike ya Mevlana ya Muhammed sallallahu ya zel hulukil azim ve sellim aleyhi ve ala alihi misle zâlike ve ecma' beyni ve beynehu kema cema'te beyner ruhi ve nefsi zahiran ve batinen yakazaten ve menamen vec'alhu ya Rabbi ruhan li zati min cemi'il vucuhi fid dünya qablel ahireti ya azim. Amin.